Birkaç söz söylemek istiyorum. Biz burada Cumhur İttifakı olarak hiçbir zaman hizmeti engelleme yoluna gitmedik. Bugün mecliste 8 maddemiz var. Bir tanesi reddoluyor. Ortalama bütün meclislerimizde ya oy birliğiyle geçiyor ya da böyle çok ekstrem bir durum olursa bir madde reddoluyor. Biraz önce bahsettiğiniz stratejik planda ve bütçede olmamasına rağmen bu üst yapıya başlayacağız diye. Stratejik planda ve bütçede olmamasına rağmen Milli Emlak'tan bir 12 milyon gelirimiz oldu. Bunu hepiniz biliyorsunuz. Bir bu senede 12-13 milyon gelmesini bekliyoruz. Bizim aldığımız bilgiye göre. Üstüne üstlük komisyonda arkadaşlarımızın aldığı bilgiye ve biraz önce Mali İşler Müdürümüz de söyledi. 44 milyon kasamızda nakidimiz, paramız varken de faizle borçlanarak böyle bir yapıya işleme başlamanın biz doğru bulmuyoruz. Ama hiçbir zaman burada hizmeti engelleyen tarafta olmadık. Bunun da kamuoyu tarafından bilinmesini istiyoruz. Teşekkür ederim.
Evet, sağ olun.